Bu vesileyle tüm Bolu hemşerilerimizin
Akdeniz İçin Birlik Parlamenter Asamblesi Ekonomik Komite Başkanlığı ve Başkanlık Divan Üyeliği nedeniyle çeşitli yurt dışı toplantılarına katılan AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, bir ay içerisinde hem Marsilya hem de Brüksel'de Akdeniz İçin Birlik Parlamenter Asamblesi toplantılarına katıldı. Toplantılarda Türkiye lehine önemli gelişmeler yaşandığını belirten Ercoşkun, Avrupa Birliği ülkeleri tarafından uygulanan vize prosedürünün hafifleştirilmesi ya da kaldırılması konusunda tavsiye kararının genel kuruldan geçtiğini söyledi.
geçtiğimiz ay içerisinde Fransa'nın Marsilya kentinde 42 ülkenin meclis başkanları, başkan vekilleri ve bu ülkelerdeki sivil toplum örgütlerinin katılımıyla Anna Lindh Forumu'na katıldım. Yani oldukça verimli geçen, sivil toplum örgütlerinden Türkiye'den de ciddi katılımcının olduğu ve Avrupa ülkeleri ile Akdeniz ülkeleri arasındaki sosyal, kültürel, ekonomik, siyasi tüm ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla düzenlenen bir forumdu bu. Ben de tabii Başkanlık Divanı üyesi olarak bu forumda çeşitli oturumlara katıldım ve oldukça güzel ilişkiler, güzel gelişmeler söz konusu oldu. Akabinde geçtiğimiz hafta Brüksel'de Birlik Başkanı, Avrupa Birliği Başkanı aynı zamanda Martin Schulz'un başkanlığında genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Bu genel kurulda komiteler olarak önerilerimiz, tavsiyelerimiz bir rapora bağlandı. Burada ekonomik komite olarak bizler 11 tane öneride bulunduk ve bunların içerisinde en önemlisi ise vizenin, yani Avrupa Birliği ülkelerinin uygulamış olduğu vize prosedürlerinin hafifleştirilmesi, mümkünse kaldırılması noktasında bir tavsiye kararını gene Avrupa Birliği üyesi ülkelerin oylarıyla ve diğer ülkelerin oylarıyla geçirmiş olduk. Bu oldukça önemli bir gelişme. Hatta bununla alakalı da önümüzdeki günlerde belki Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çeşitli etkinliklerle bunları duyurabiliriz.